Kaldırım üzerine park etmiş motosiklet sürücüleri. Araçların kaldırım üzerine kaldırıldı.
Osmaniye Belediyesi olarak AVM Caddesi üzerinde yapmış olduğumuz kaldırım işgali çalışmasında vatandaşlarımızın duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımız kaldırımları yeni dizayn etti. Vatandaşlarımızın daha rahat yürümeleri için iş yeri sahiplerimiz de bize yardımcı oldukları için çok teşekkür ediyoruz.
Daha müsait bir yere park edelim. Kaldırım üzerinde olmasın.
Bak bu şekilde çok güzel. Teşekkür ediyoruz.